Dördüncü sorumuzda X, Y noktaları arasında oluşan indüksiyon EMK'sı E olduğuna göre XT noktaları arasındaki indüksiyon EMK'sı kaç E'dir diye sorulmuş. Arkadaşlar bize verilen bilgi X, Y arasının E olduğu söylenmiş. O zaman X, Y arasına E, X, Y'ye E dediğimizde hop bunun arkadaşlar bavul yardımıyla EMK'sının değeri nasıl bulunuyordu? B çarpı V çarpı L. O halde burada teli biz V hızıyla sola doğru çektiğimiz için her bir parça, yani şu aralıkları ayrı ayrı değerlendirelim. Bunu V hızıyla çekmiş oluyoruz. Yine bunu da arkadaşlar bu tarafa doğru sola doğru V hızıyla, yine ZT parçasında bu yönde V hızıyla çekmiş oluyoruz. O zaman her bir parçayı ayrı ayrı değerlendiriyorum. B'miz B şiddetinde, V'miz arkadaşlar V hızıyla çekmişiz. L'miz 2 birim uzunluğunda ve burada hız vektörümüz gördüğünüz gibi teli dik bir şekilde çektiğinden dolayı arkadaşlar burada sinüs 91 olduğundan dolayı 1 yazdığımızda 2BV'ye 1 EMK demişiz. Peki YZ arasına baktığımızda EYZ dediğimizde bunun EMK değerini B'si B şiddetinde, V'si V kadar, hop telimizin uzunluğu 2 birim şiddetinde. Fakat arkadaşlar açımız telle yapılan açıya baktığımız arkadaşlar 0 derece. Yani telle aynı yönde olduğu için gördüğünüz gibi hop burada açımız sin 0 0 olduğundan dolayı 0 yazdığımızda YZ arasında bir EMK oluşmaz. Yani manyetik alan kuvvet çizgilerini taramaz YZ aralığı. Yine ZT aralığı XY aralığıyla aynı yönde aynı hızla hareket ettiği için bu arada bir EMK değeri, yani 2BV şeklinde oluşan bir EMK değeri, şöyle ZT yazarsak B'miz B şiddetinde, V'miz V kadar 2 birimlik uzunlukta bir teli çekiyoruz ve sin 90 yani hız vektörünün tel yaptığı açı 90 derece olduğu için 1 dersek bu da bir EMK değerinde olmuş oluyor. Peki aynı yönde mi çekiyoruz? O zaman arkadaşlar bakın X arasındaki EMK'ya şöyle yukarısı artı ve eksi kutuplardan oluşan bir EMK olarak düşündüğümüzde sağ el kuralını uygularsak bakın baş parmağımız hareket yönünü yani sola doğru, içeri doğru dört parmağımız gösterdiğinde avuç içi artı yüklerin kaçıştığı yönü gösteriyordu. Yani aşağıda artılar birikmiş oluyor arkadaşlar. Burası artı, burası eksi ve burada bir EMK oldu. Peki YZ arasında bir üreteç var mı? Yok. O zaman burada sadece bir tel varmış gibi düşünün. Aynı şeyi alt taraf için uyguladığımızda aynı yönde XY gibi gittiği için yukarıda eksiler aşağıda artılar birikiyor. Buraya da bir EMK dediğimizde burada seri iki tane EMK'mız var. O halde bize X T noktaları arasındaki EMK değeri sorulduğu için EXT'yi arkadaşlar seri ve düz bağlandığından dolayı 2E şiddetinde olduğunu görürüz. Yani cevabımız 2E Ceyhan olmalı deriz.